Ee, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size True Triple Katana, yani üçlü gerçek kılıç nasıl alınır onu göstereceğim. İlk başta e, server'a on on beş dakika boyunca girmeniz lazım. Yani girmeniz lazım derken beklemeniz lazım. Bu müdürle konuşabilmek için. Ee, şu an ben yeni girdiğim için henüz çok erken diyor. Bunun diyalogları var. E, diyaloglardan hatırladığıma göre e, yakınlarda onu gördük gördüklerini falan söylüyorlar dediğimde bir saat on beş dakika. E, gemisinin şuralarda mı bir şeyler diyordu, hatırlamıyorum şu an. <clears throat> İşte e, bayağı bir diyo- diyalog geçiyor. Bir üç saat falan beklemeniz gerekiyor ama beklemenize gerek yok. Rastgele sunucu gezip e, bakabilirsiniz. Diyalogların sonunda şey diyor. Mesela e, kılıç satıcı, e, satıcı eh, konuşamadım. Kılıç satıcısı çıkacağı zaman şey diyor. E, onun onu gördüm, yakında buraya geliyor diyor. Ondan sonra on beş dakika boyunca e, beklemeniz gerekiyor. Sonra, e, sonra işte e, silah satıcısı geliyor. Yani kılıç satıcısı. Ondan kılıcı alıyorsunuz. E, Zoro'yu unuttum. Yanında Zoro var. İşte Zoro. Normal Zoro. E, ilk başta göstereceğim yerlerden biri e, kafenin yan tarafı. Yani <clears throat> şu adaya giderken taraf. Burada e, kılıç satıcısı çıkabiliyor. E, çıkabildiği yerler e, kaç tane yer var mesela? altı yedi tane yer var çıkabildiği. Sonra şuradan gidek. Şurada bir tane minik ada var. Orada çıkabiliyordu herhalde. iki dakika bir C D K'yı alalım. <clears throat> Buradan gidiyoruz. E, buradaki minik adada üç tane ev var. Sağ sol bir de orta. E, sadece ortadakinde çıkıyor. Burada çıkıyor yani. Buradan başkasında çıkması imkansız. Burada yoksa e, öbür yerlerdedir. E, şimdi tekrar kafeye gideceğiz. E, sonra kafenin sol tarafında kalan tarafa gideceğiz. Buradan gidiyoruz. E, burada Kolesyum var. Kolesyum'un şu ortamsı deliklerinde, yani şu taraflarda, şuradaki delikte çıkıyordu hatırladığıma göre. Bu deliğin şurasında duruyor böyle. Böyle duruyor, bekliyor. E, buna gelip iki bin iki milyon lirayı verdikten sonra kılıcı alabiliyorsunuz.
E, çıkma şans yani e, bir de kılıçları göstereyim size unutmadan. Bu değil. Heh, bu. Sıhı Zu işte. Hepsinin üç yüz level olması gerekiyor. Sonra Sashi bir de Orochi. Bu üç kılıç olduktan sonra e, True Triple Katana'yı alabilirsiniz. Ama birazcık fazla uğraştırıcı. Hem de fazla fazla. Neyse buradan gidiyoruz. Buradaki tünelde bu topraklı alanlarda çıkabiliyor. Mesela e, çıkma yerini şurası olarak hatırlıyorum. Burası değilse buradaki yerlerden biridir. Sonra e, buralardan sonra geriye bir tane kalıyor diye biliyorum. İnşallah yanlış bilmiyorumdur da. Şuradaki dev sırık, ne diyeyim ben buna? Fasulye gibi bir şey olan şey, bitkinin şu e, dallarından bir tanesinde çıkıyordu herhalde. Bu dalın hangisinde çıktığını tahminen söyleyeceğim. Birazcık yukarıdaydı. Büyük ihtimal şu dalında çıkıyor. Hani bunda değilse siz öbürlerine bir bakın. İşiniz garanti olsun. Bakan bunun üzerine durabiliyoruz. Evet, burada çıkıyordu büyük ihtimalle. Burada bekliyor sizi. iki milyonu verdikten sonra kılıcı size veriyor. Ama e, kılıcın çıkma şans yani e, çıkması şansa bağlı. Diyelim ki e, su, sizde su, su var işte. Bu kılıç var. Bu kılıçtan tekrar çıkarsa alamıyorsunuz. İlla ya Sasi olması lazım ya da Orochi. Sonra e, diyelim ki siz bunlara gittiniz, bayağı kastınız böyle üç yüz mastery'e. Benimki üç, e, Orochi üç yüz, Sasi üç yüz iki, Suhu, Suhizu işte üç yüz level işte. Onları kastınız. Ta geldiniz buraya kadar. Şu yukarı çıkıyorsunuz. Bu yukarı, bu yukarıda hem manzarası güzel hem havası güzel bir yer var. Burada da bir tane abimiz var. Gizemli adam. Hayır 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 hayır. Heh, tamamdır. Bu gizemli adamla konuşuyoruz. Ee, siz hazır değilsiniz yani kılıçları full kasmadıysanız size bir şey diyordu herhalde. Daha hazır değilsin mi? Ve aşağılayıcı bir söz söylüyordu büyük ihtimalle. Buraya geliyorsunuz. E, iki milyon da buraya veriyorsunuz. üç kılıç e, iki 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 altı milyon. Bir de iki eklediğimizde sekiz milyon oluyor. Bu biraz fazla bir para ama yani çok önemli değil para. Yine kasarsınız. Buraya geliyorsunuz. Merhaba diyor, konuşuyorsunuz. Ben de item olduğu için sende item var diyor. Ee, direkt size tanıtayım ben. Gerçek üçlü kılıç yani True Triple Katana. Şurada boss var mı? Onu biri kullanıyor. Geleyim şuradaki N P C'lerden göstereyim.
E, ilk skill yani Z skill'i ileri atılıyor. Evet, ileri atılıyor ve iki üç kesik atıp bırakıyor. Normal çok vuruyor ama benim kılıçta basılı olmadığı için şeyler. Yani X skill'i ise ileri böyle kaplan gibi bir şey gönderiyor. Sonra kasırık oluşuyor, yukarı gönderiyor onu da. Tabi sıkışık ve dar alanda yaparsanız hasar daha çok oluyor. Ee, kılıçla normal combo yapmak istiyorsanız, yani kolay combo, Z ile X en mantıklı kombolardan biri de. Burada duvar olduğu için olmuyor. Görünmez duvar, neyse. Ee, arkadaşlar bu kadar anlatacaklarım yani.